Herkese merhabalar, ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir videoda tekrardan beraberiz. Bugün çok ilginç bir konuyu ele alacağız. Sadece 5 dolara, görmüş olduğunuz şu 5 dolara bir jet satın alabileceğini biliyor muydunuz?
Param olsa ben de alsam. Param olsa ben de alsam.
Evet, ben de bilmiyordum. Yeni öğrenmiş oldum. Bu piyango mu, bir çekiliş mi? Hayır, hiçbiri değil. Bu sadece aklı evvel birisinin ortaya attığı ve ben bu yoldan bayağı iyi para kazanırım diye düşündüğü, sonradan da tabii ki maalesef onun için, iyi ki bizler için hapsi boyladığı bir olayın hikayesi. Kişinin adı Michel Rene Hughes. Bu kişi Seattle'da yaşıyor. Seattle'ın biraz güneyinde. Ve bu kişi bir gün düşünüyor, diyor ki ya diyor bir uçağı diyor ben üzerime geçirsem, sonra bunu satışa çıkarsam, sonra da bu satıştan kazandığım parayı alsam, çatır çutur yesem ne kadar kolay olurdu diyor. Tabii, çünkü sonuçta yapmış olduğunuz şey, gidiyorsunuz, FAA'nin iki tane formu var. Bir tanesi Bill of Sale, yani satış sözleşmesi. Bir tanesi de Registration Application, yani uçağı üzerinize geçirme formu. Bunlar çok basit formlar. Sadece bir kaşeye bile ihtiyacınız olmadan sadece alıcının ve satıcının imzalarıyla yürürlüğe girebilecek formlar bunlar. Bunları Amerika'da bütün uçakların alım satımlarının ortak olarak yapıldığı FAA'nin merkezi olan bu işlere bakan Registration Office var. Yani tescillenme ofisi. Bu ofis Oklahoma City'de. Oklahoma City'ye bu formları doldurduğunuz zaman, imza attığınız zaman bir de sözünü ettiğim o 5 dolar vardı ya, 5 dolarlık masrafınızı da ödediğiniz zaman uçak sizin üzerinize geçebiliyor. Tabii bu normal insanların yaptığı bir olay. Bunda ne yapıyorsunuz? Birisini buluyorsunuz. Siz uçak sahibi olmak istiyorsunuz. O kişi uçağını satacak. Siz alacaksınız. Karşılığında formlarınızı dolduracaksınız. İmzaları bastıktan sonra bu formları yollayacaksınız. Olayı hızlandırmak istediğiniz takdirde bu işler üzerine uzmanlaşmış bir takım danışmanlık firmaları var Oklahoma City'de. Onları da eğer işin içine sokarsanız bir gün içerisinde uçak Ahmet Efendi'den Mehmet Efendi'nin üzerine geçebilir. Tabii işler bu kadar kolay olunca bunu belki de bir şekilde ben bunun üç kağıdını yapabilirim diyebilen bir insan da zaman zaman ortaya çıkabiliyor. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim bir uçak satın alıyorsunuz. Ondan sonra bu uçağın satın alınması için hiç mi böyle bir notere ihtiyaç yok? Gidip bir yerlerden onay almak, imza almak, ondan sonra o imzanın sirkülerini alıp vesaire vesaire türünden. Evet, Amerika'da bu işler çok basit yapılıyor.
Bizdeki gibi kırtasiyecilik yok ama çok ufak bir fark var. Yollamış olduğunuz formların altında imzayı bastığınız yerin hemen üstünde, bunu da zaten şimdi görüyorsunuz. Diyor ki ben buradaki bilgilerin doğruluğunu onaylarım. Eğer bu bilgiler doğru değilse en azından 250 bin dolarlık veya 5 yıldan az olmamak üzere hapis cezasını kabul ediyorum diye bir form vardır. Dolayısıyla siz formu imzaladığınız zaman hatanızı da veya suçunuzu da doğrudan kabul etmiş oluyorsunuz. İşte bu durumda Seattle'ın yakınlarında Kent, Washington'da yaşayan aklı evvel bir kişi, çok da ilginç bir kişi çünkü bu kişi aslında bir erkek fakat bir kadın ismini soyadını kullanarak yapıyor bunu. Seattle'da görmüş olduğu bir uçağa gidiyor, bakıyor, bunlara internetten de ulaşmak mümkün, uçağın sahibi kim diye. Ha diyor, ben bu adam sanki bu uçak bana satmış gibi bir evrak hazırlayayım. Arkasından uçağı kendimi üzerine geçiren bir evrak hazırlayayım. 5 dolar da bir çek yazayım. FAA'ya yollayayım, Amerikan Havacılık Dairesi'ne ve bu uçak sonunda benim olsun diyor. Bunda başarılı oluyor. Fakat bu işlemi yaparken ufak bir hata yapıyor. Zarfta yazdığı adresle kendisinin formda yazdığı adres arasında bir tutarsızlık olduğu için FAA buna uyanıyor. Daha sonra havacılık dairesinden görevliler bunu araştırmaya kalktıklarında bir takım şüpheler ortaya çıkıyor. Çünkü insana bir türlü ulaşamıyorlar, edemiyorlar veya ulaştıkları insan tutarsız cevaplar veriyor. Bu konuda çok fazla bir bilgi edinemiyorum. Ama edindiğim bilgi çok ilginç. Bu suçla ilgili federal hükümetin yapmış olduğu suç kaydının ve mahkemeye sunduğu dosyayı aşağıda link olarak ekleyeceğim. Kelime kelimesine bu işte görevli olan ajanın, gizli ajanın yapmış olduğu deneyimleri, yaşamış olduğu deneyimleri ve bu kişinin yapmış olduğu suçların ne boyutta olduğunu gösteren bir tutanağını göreceksiniz. Onu da aşağıya koyacağım. Çok ilginçtir. Rene'nin değişik adları da var. Pardon, Michel. Pardon, Rene. Pardon, Michel Rene Hughes veya Jose Trinidad veya Stephen Corey veya Alex Anderson ve başka isimleri de kullanıyor bu kişi. Önce bu Seattle'ın yakınlarındaki bir uçağı satın alıyor, üzerine geçiriyor. Arkasından online olarak bu uçak satılıktır diye bir ilan verdiği zaman bu ilana cevap verenlerin arasında gizli bir FBI ajanı da var. Bu ajanın yapmış olduğu araştırma sonucunda bu insan aslında Seattle'ın güneyinde ufak bir apartman dairesinde kız arkadaşıyla beraber yaşayan, Michelle adını kullanmasına rağmen bir erkek olan bir kişi. Yapılan araştırma sonucunda bakıyorlar ki bu insan çok da öyle bir uçak sahibi olabilecek bir varlığa sahip değil. Neyse, bu kişi Rene'ye yaklaşıyor. Pardon, Michel'e, pardon, Alex, Jose, her neyse.
Ve diyor ki ben bu uçağı almak istiyorum diyor. Ama diyor yeteri miktarda param yok diyor ve bu sırada uçağın satışıyla ilgili Michel ve bu ajan arasında değişik e-mail değiş tokuşları oluyor. Tam bunun üzerinde çalışırken bu sırada tamamıyla başka bir yerde, Amerika'nın tamamıyla başka bir yerinde, Cleveland yakınlarında, Ohio eyaletinde bir tane broker, yani uçak satıcısı şeyi arıyor, bu ajanı arıyor. Tekrardan bu olay birleştiriliyor ve diyorlar ki biz işte Citation, Cessna Citation uçaklarının sahiplerine ayda bir şey yollarız. Eğer uçağınızı satmak istiyorsanız bütün bu sahiplere kart yollarız. İşte biz size satmanızda yardımcı olabiliriz türünden kartlar. Ve bu kartlar arasında cevap verenlerin arasında da bir kişi var. Çok ilginç. Kim mi? Bildiniz. Michelle Rene Hughes. Michelle Rene Hughes bu kartların bir tanesini alıyor. Diyor ki ha kendimin bir tane üzerine diyor Cessna Citation geçirsem ve bunu parasının karşılığının çok daha üstünde bir fiyata birilerine satsam belki o zaman çok çok daha zengin olabilirim diyor. Şimdi Michelle'in yaptığı ilk işin boyutu 115 bin dolarlık bir uçak. Ama daha sonraki boyutta Citation işin içine girdiği zaman 1,5 milyon doları işin içine giriyor. Bu uçağın değeri bu kadar. Fakat Michelle diyor ki ben diyor daha, daha çok para kazanacağım. Belki de ondan sonra ne bileyim paraları alıp Meksika'ya kaçacak, kim bilir. Ama Michelle diyor ki ben daha büyük oynayacağım ve diyor ki bu broker'a benim diyor bir tane uçağım var. Ve bu uçağımı ben diyor satmak istiyorum. 2,5 milyon dolara satmak istiyorum diyor. Ama aslında uçak kendisinin değil. Hiçbir zaman elinde de olmuş bir uçak değil. Kendisi zaten pilot da değil. Ama bu insan diyor ki ben diyor bu uçağa sahibim ama bunu da bana diyor 2,5 milyon dolara satın diyor. Şimdi 1,5 milyon dolarlık uçağı siz bana 2,5 milyon dolara satın dediğiniz anda sorunlara yol açıyor. Her şeyden evvel broker diyor ki kardeşim ben bu işi uzun zamandır yapıyorum. Bu uçağın değeri bu kadar değil. Sen niye bu kadar satmaya çalışıyorsun diye kafasında bir takım soru işaretleri oluşuyor. Bunun sonucunda bir şekilde bu broker, yani uçağı satmakla mükellef olan kişi FBI'yi arıyor. FBI daha sonra diyor ki bizim elimizde böyle bir durum var. Adamın bir tanesi Piper Seminole satacaktı Seattle'da. Bir de belki de şimdi Citation satacak diyor. Sonuçta FBI sanki bir alıcıymış gibi Michelle Rene Hughes'a yaklaşıyor. Diyor ki hem bu işte bu citation'ı alırım diyor. Başka bir tabii FBI ajanı tarafından, hem de Seattle'daki Piper Seminole'u satın alırım diyor. İşte aralarında daha da konuşma olduğu için bunlar tabii her ne kadar konuşma yaparsanız bu ajanla o kadar batıyorsunuz da aynı zamanda. Sonuçta Michelle her ne kadar ilk uçağı yani Piper Seminole'u üzerine geçirmiş olsa bile sonuçta yakalanıyor ve bunun sonucunda da hapsi boyluyor.
İşin güzel tarafı bu. İşin kötü tarafı bunun son derece suistimale açık bir suç olarak ortaya çıkması. Biraz önce de anlattığım gibi yani bir iki tane kağıt parçası 5 dolarlık bir çek veya bir makbuz sizin bir uçağı kendi üzerinize almanıza yol açıyor. Ama tabii gördüğünüz gibi suçlu her zaman için bir sıçrarsın çekirge, iki sıçrarsın çekirge, üçüncüsünü sıçramadan bu sefer yakalanıyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Instagram sayfama abone olmayı unutmayın. Kanalı ve Instagram sayfasını da paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın, mutlu kalın ama her şeyden önemlisi sağlıklı kalın. Bu kadar fiyata bir tane jet satın alabileceğini 5 dolara jet satın alınabileceğini biliyor muydunuz? Doğru yere geldiniz, şimdi öğreniyorsunuz. <laughs> Hatta ve hatta olayı hızlandırmak isterseniz gidersiniz bu tabii bir takım değişik. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalı ve Instagram paylaş.